Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, oyun oynayacaktım derdim ama şöyle bir sorunla karşılaştım. Evet, bekleyin. Arkadaşlar, yazında Fatih İstanbul Fatih Fatih mi ne? Oradan bir yerden birisi benim hesabımda oturum açmış ve kendi kendine bir sürü böyle İslam kanallarına böyle abone oluyor. Arkadaşlar e, hepsini teker teker sildim. Ama gene de tek de e, gene iki ikişer ikişer tane bu şey yapıyor. Arkadaşlar videoyu artık çekemeyebilirim. Bu hesaptan ayrılabilirim arkadaşlar. Yani son videom son videom arkadaşlar şu video ile alakalı. Şöyle göstereyim. Bakın bu motor oyunu oynadığım dediğim videonun ikinci bölümünü çekeceğim. Evet. Oyuna girelim şimdi. Bekleyin bu arada. Arkadaşlar şimdi oyuna başladık. Bu oyun motor sürme oyunu. Arkadaşlar başlamadan önce sizden bol bol like istiyorum. Bir daha beni göremeyebilirsiniz. Yeni kanal açacağım. Yeni kanalıma gelebilirsiniz. Ama daha değil. Ne zaman açacağım bilmiyorum ama arkadaşlar artık video çekemeyeceğim. Yani ta İstanbul'dan bir kişi benim hesabımda oturum açmış. Ee, yani benim yerime videolar da atabilir, sakın ona inanmayın. Şu an benim yani. Şu an hesap. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu an e, bir de Brawl Stars oynayacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars veriyorum. Arkadaşlar hesabımı ele geçiren kişi bilmiyorum kim. Ama büyük ihtimal yabancı biri. Arkadaşlar.
Çünkü sürekli İslam kanallarına abone oluyor. Ben bir yine bir kontrol edeyim arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar kontrol ettim ve şu anlık bir şey yok. Yani abone olan bir şey yok. Yani bu son videom olabilir. İkinci kanalıma gelin ya siz. Arkadaşlar hesabımdaki yabancı kişi eğer böyle İslami videolar atarsa sakın ben sanmayın, çünkü o ben değilim. Bakın videoyu özellikle dinleyin çünkü
This is most unfortunate.
olur yapar mı ya? Bir saniye.
Be cool.
Adam İslam videolar da atabilir. O yüzden ben değilim yani, ben böyle Arapça falan yazıyorsun, ben zaten Arapça bilmiyorum. Arkadaşlar eğer e, yani kanal bendeyken adam video atıp video atarsa yorumun altına hesabı, hesabı geri bak bırakın hashtag diye bir şey bir şey yaptım. Yani hesabı bırak hashtag. Hashtag hesabı bırak arkadaşlar. Bunu yoruma yazarsanız sevinirim. Yani adam yani adam benim hesabımı ele geçirdiğinde yorumların altına hesabı bırak, yani hashtag hesabı bırak yazın. Arkadaşlar bir de kendi kendine kanala abone olduğu için bunun virüs olduğunu düşündük ve tableti yeniden şey yaptık. Ee, yani fabrika ayarlarına gönderdik. Fabrika ayarlarına gönderdik. O yüzden arkadaşlar İstanbul Fatih'ten kim artık bilmiyorum. Ama yabancı bir büyük ihtimalle. Çünkü sürekli İslam kanallara abone oluyor. Hep bütün gördüğü kanallara abone oluyor. Bu kişi kimse eğer video yaparsa arkadaşlar benim kanalımda hesabı yani onun yani onun yaptığı videonun alt yorumlarına hashtag hesabı bırak yazarsanız sevinirim. Allah! Dur. Oh be, sonunda tutturdum. İnşallah Brawl Stars hesabımı falan da şey yapmaz bu gerizekalı.
Let's go explore. Mind your own beeswax.
Allah ne yapayım geliyor. Ne yapayım? Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım baba pro?
I think of the ecosystem.
Lan ben ne diyorum ya? <laughs> Neyse artı sekiz falan aldık, iyi.
Let's go explore.
Arkadaşlar Frank zaten iyice düştükçe düşüyor. <sighs> Arkadaşlar umarım hesabımı kişi bırakır. Hesap kimdeyse eğer lütfen hesabı bıraksın. Bunu rica ediyorum bak. Videomu da izlesin o şerefsiz. Ki eğer kimse. Ha anasını satacağım ya. Oğlum eksi sekiz yiyorum ya.
Warranty expired. Another customer.
Arkadaşlar ben delireceğim. Ya benim hesabım o adamların nasıl gitmiş olabilir ya? Büyük ihtimalle Brawl Stars hesabıma giriş yapamaz. Bu salak eğer kimse. Arkadaşlar tabletimi almasaydım şu an tabletim.
Open for business. Cash only.
Winner, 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 winner. All right, I have the money. Don't worry. Tell the bank I'm busy. Everything's for sale.
Nah taktiği arkadaşlar. Oo, süper ender. Nah taktiği. Hemen deneyin.
This is too easy. Oh, another customer. Uh, you know, just only a minor setback.
Arkadaşlar, bu videomda bu kadar da görüşürüz. Bay bay.